Selamun aleyküm. Bu ne kardeşim? Bu ne be? Höh arkadaş. Kalite bizde. İyi kuş bizde. Kaliteyi uyguna verme yine bizde. Abiler doğramanın peşinde değiliz. İyi kuş sahiplendirmenin peşindeyiz. Şebaplara bakın. Ahmet'te Mehmet'te olsa 10.000 ister. Ozan Yılmaz'da açılış serbest. Kaldığı yerde gider. El, ayak, taban yanıyor. Kuşa bak. Ha maşallah. Şebapçının kümesinden alma şansınız yok. Burada alırsınız. Abiler erkek, öbürü de dişi gibi duruyor. %100 garanti var mı? Hayır. Dişiye benziyor. Dişi gibi. %80-90 dişi. Genç zaten, bu senenin yavrusu o. Ayaklarında bilezik yok diye biliyorum. Çok da güzeller. Elleri, ayakları, tabanları çok iyi baba. Enseler, menseler süper. Boya bakın hayvandaki. Tanelere bakın. Çok iyi. Şampiyon ol. Bakın koyu tane, açık tane, mükemmel. Takım çıkar. %90 da dişiye benziyor hayvan ama %100 demeyelim. Yanılma payı olsun. Çok iyi. Çok iyi. Çok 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 iyi. Bu da o da çok iyi. Bu poz vermeyi sevmiyor sadece.